Ben Özel Akademi Meram Hastanesi Acil Servisinden Doktor Vusal Yusifov. Afet sonrası Kahramanmaraş'ta bir hafta boyunca aktif olarak görev yaptım.
Afetin olduğu sabah uyandığım zaman içim içime sığmıyordu. Bir hekim olarak yıllarca aldığım eğitimin hakkını vermek ve bu afet bölgesinde bulunmak istiyordum. Ve günler sonra sonunda bölgeye gidebildik. Sadece Konya değil, Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce insan, dünyanın her tarafından onlarca ekip geldi. Hep birlikte omuz omuza, gecesi gündüzü olmadan çalıştık. Aç, tok, hiç fark etmeden, umursamadan, tek amacımız insanlara sağlık vermek, şifa dağıtmaktı.
Hepimize geçmiş olsun. Bir daha böyle acılar yaşamamak dileğiyle.